Her gün rastgele meyve açıyorum. Gün on bir. Bir arkadaşımız C D K'nın tüm skill'lerini kullan. Ondan sonra S ikideki Diamond Boss'unu Dragon'un herhangi bir skilliyle kes demiş. Sonrasında e, açacakmışım ve güzel meyve çıkacakmış. Artık mecbur yapacağız. Bakıyorum ki videoyu izleyenlerin yüzde doksanı abone değil. E, lütfen abone olup like atın. Teşekkür ederim. Neyse biz boss'un yanına gidelim. Diamond Boss'unun yanına geldik. C D K'nın tüm skill'lerini kullanıyorum. Sonrasında Dragon'un bir skill'i de seçeceğim ve sadece o skill'le öldüreceğim. Hangisi acaba? Hmm. Bence C skill'i gayet güzel dostlarım. C skill'i ile öldürebileceğimi düşünüyorum. İlk C skill'inden hatta e, bayağı canını azalttım ama kafama ağaç düştü az önce. Tamam, galiba bu son. Hadi artık öl lütfen. Tamamdır, boss'u kestim. Sırada Mystic Fruit'imizi açma vakti. Şimdi son etapımızda chat'e bu yazıyı yazmak var. Yazdım. Hadi yüzde yüz Mystic e, lütfen e, Fruit'imi verir misin? Lütfen Mystic Fruit'imi ver. Ne veriyor? Şey e, galiba değil. Dolandırıldık yine.